Merhabalar, Herba Kitchen mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz balkabağı çorbası. Malzemelerimiz ise 1 kilo balkabağı, 3-4 sap taze soğan, maydanoz, biraz zeytinyağı, 1 çay kaşığı zencefil, 1 litre su veya sebze suyu kullanabilirsiniz, 1 çay bardağı süt, yarım çay kaşığı pul biber, 1 limon suyu. Tarifimize geçelim. Tenceremize bal kabaklarımızı doğradık. Zeytinyağımızı ilave ettim. Şimdi bunun içine taze soğanları da katıyorum. Ve zencefili katıyorum. Bunları beraberce bir güzel soteleyeceğiz. Güzelce soteliyoruz. Soteleme işlemimiz tamam. Şimdi bunun üzerine sıvılarımızı koyalım. 1 litre su. Ben su kullanıyorum ama eğer sebze suyunuz varsa güvendiğiniz, hazır değil, ev yapımı kullanabilirsiniz. Çok da lezzet katar. Sütümüzü koyuyoruz. Ve diğer baharatlarımızı. Tuz, karabiber ve pul biber. Şimdi bunları güzelce pişene kadar hepsi beraber yaklaşık belki bir 40 dakika alabilir. Hepsi yumuşayana kadar pişireceğiz. Sebzelerimiz pişmeye devam ediyor. Daha biraz pişecekler. Koku nefis. Bir de kokuyu alabilseniz. Çok güzel pişiyor, gözüküyor. Biraz daha pişmeleri gerekiyor. İyice yumuşamaları gerekiyor. Gördüğünüz gibi kabaklarımız yumuşadı. Diğer bütün sebzelerimizle beraber çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi bunları blenderdan geçireceğiz. Altını kapadım bu arada. El blenderıyla püre haline getireceğiz.
Evet, tamamen püre haline geldi. Gördüğünüz gibi hiçbir parça kalmadı. Renk çok güzel bir turuncu. Şimdi servis edilebilir vaziyette. Bal kabağı çorbamız çok güzel pişti. Krema kıvamında. Maydanoz ve isteğe bağlı olarak limonla beraber tüketebilirsiniz.
Herba Kitchen gevrekleriyle çok güzel, beraber uyumlu bir şekilde yenilebilir.
Denedikten sonra yorumlarınızı tarifin altına bekliyorum. Afiyet olsun. Hoşça kalın.